Evet arkadaşlar, e, şu anda e, şu anda arsamızın e, şeydeyiz. Varsak Yaylası, Antalya Varsak Yaylası diye geçen Yeleme mevkindeyiz. Ee, burada bir amcamızın satılık arsası vardı. Ee, şimdi biz burada geldik. Ee, şimdi amcam tabii e, yaşlı, eski insanlardan, böyle insanlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi diyor ki şuradaki ev diyor birinci parsel. Sonra diyor ikinci parsel diyor. Burada diyor üçüncü parsel diyor. Bu yanda bir tane daha parsel var diyor. Yani şurada boşlukta toplam üç parselin ortadaki parsel diyor bize. Şimdi bize söylediği bu. Diyor ki ön cephesi diyor yirmi metre diyor. Şimdi arkası da diyor, şimdi arka tarafta e, şey var. E, arka taraf e, dereye doğru bakıyor. Şimdi biz tabii bu arsanın e, şurada aşağı doğru iniş kısmından itibaren arsa o tarafa kayıyor mu, kaymıyor mu? Şimdi ona bakarken e, tabii kendisi söylediğine göre yirmi metre ön cephesi. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Hemen e, T K M'ye giriyoruz. T K M'de e, tekrar bir yenileyelim. Yeniledikten sonra e, şu ikona bastığımız zaman tam bizim konumumuzu şu anki, bakın burada iki tane şu evi görüyorsunuz. Biraz önce gösterdim. Biz neredeyiz bu iki şeyin? Tam ortasındayız. Şimdi şuradaki i harfi var. Alttaki i harfi. İ harfi de bastığınız zaman işte bu tam konumumuz, bakın şu mavi olan yer konumumuzun olduğu yer. Konumumuzun olduğu yere dokunduğumuz zaman bakın ufaktan ön şeyini göster. Tekrar şöyle dokunalım. Şimdi beş yüz yirmi yedi. Bunu da okey geçtik. beş yüz yirmi yedi metrekare olduğunu bize söyledi. Şimdi bu arsa. Ee, şimdi yan tarafındaki arsaya bakıyoruz. Orası dört yüz seksen bir. Demek ki burası değil. Şimdi abim parsel numarasını bilmiyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Bu değil. Burası beş yüz metrekare. dört yüz yirmi yedi metrekare olduğunu bize söyledi. Ama şimdi diyor ki ön cephesi yirmi metre. Şimdi buradan üstüne bastığımız zaman şu ekran çıktığında e, köşedeki köşedeki üç tane nokta var sol üstte. Oraya bastığınız zaman burada şey var, koordinat listesi yazıyor. Koordinat listesine bastığınızda size bütün kenarlarının koordinatları var. Altta haritada göster kısmı var. Bakın veya şurada bakın üstte koordinat listesi, şuraya bastığınız zaman da kenar uzunlukları. Bunu haritanın üzerinde görmek için haritada göster dediğimiz zaman bakın şimdi arsada Bakın on üç nokta dokuz, yani amcanın dediği gibi yirmi metre değil. Tamam mı? yirmi metre değil. Ee, işte buradan arsanın özelliklerini, yani şimdi e, karşıdaki satıcının bu e, kötü niyetli olarak algılam algılamamak lazım. Yani öyle biliyorlardır. Ee, on üç nokta dokuz. Uzunluk yirmi nokta sekiz. Ee, şey pardon yirmi yirmi kırk. kırk kırk bir kırk bir kırk iki, şu ikiye bölmüş şurada. Yani kırk bir bu taraftan, e, otuz altı nokta yedi bu taraftan. Onun söylediğine göre de ön cephesi yirmi beş, arkaya doğru yirmi diyor. Yani böyle bir şey, böyle bir arsa değil amcanın dediği yer. Ee, işte buradan e, yani gittiğinizde bakın ben şu anda bakın mavi mavi şeyin o yaklaşık olarak mavi noktanın olduğu yerdeyim. Bak, iki sınırın tam ortasındayım. Bak şimdi yürüyorum. Şimdi yürüdükçe bana uydudan e, şimdi yerimi değiştirecek. Bakın şu anda yerim değişti. Bak arsanın ortasına doğru geldim. Şimdi zaten amcam burada gösteriyor. Şimdi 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 tam ben birazdan kamerayı açacağım. Ee, tam şey geldiğiniz zaman ee, şimdi bakın tam ben şu anda aşağı doğru iniş kısmının oradayım. Tamam mı? Yani arsanın yarısındayım. Doğru mu? Burada gördüğünüz. Bakın arsanın yarısındayım. Yani arsanın yarısı şuradan ben tekrar e, şeyi açayım. Yani şurası yol. Şuraya kadar arsanın yarısı. Tamam mı? Bundan sonra aşağı doğru bir iniş başlıyor. Bakın arkadaşımız orada. Yani amcanın dediği gibi aşağı doğru gitmiyor diyor. Tabii o onun beyanı ama biz burada T K M'nin e, planlarına güveniyoruz. İşte hani arsa e, bakarken e, yapmanız gereken çok basit bir adım bu. Hani kişi zaten parsel numarasını biliyorsa ayrı ama bilmiyorsa arsa yerine gittiğiniz zaman e, arsa yerine gittiğiniz zaman hani bunu daha net e, çözebilirsiniz. Evet, hani gördüğünüz gibi e, bir parsel burada, diğer parsel burada, diğer parsel burada. E, diğer tarafı aşağı dereye doğru, arsanın yarısı dereye doğru gidiyor. Ha, bunun gibi e, T K M'den açıp tam olarak gördüğünüz gibi bakın tam ortasındayım arsanın. Yani geri kalan kısım derenin aşağısına doğru iniyor. Ee, sıkıntılı mı? Ee, Yani çok sıkıntı oluşturmayabilir ama e, nedir? E, buraya bir harcama yapmanız gerekir. Bir grader getirmeniz gerekir. Buraya doldurmanız gerekir. E, yani engeli bir arsa kolay kolay kimse istemez. E, yani burada e, işte e, insanların hani sözlerinden çok şu an teknoloji gelişti artık. E, siz elinizde bir T K M'yi açarak bulunduğunuz bölgede e, bunu rahatlıkla, değil mi? Rahatlıkla burayı görebilirsiniz. Şu an arkadaşım da sınırına gitti. Sınırına geldi. Bakıyor. Ee, evet, şimdi burada tekrardan söyleyelim. Biz şu anda Varsak e, Yaylası denilen Yeleme, Antalya Yeleme bölgesindeyiz. Burası çok güzel. Kışın e, bol kar yağdığı. E, ben buraya hani avlanmaya da geldim. Şu dağlar da çok güzel. Tavşanların bulunduğu. Ve bir tane aşağıda bakın şurada deresi var. Çok güzel bir deresi var ve deresinin e, alabalığı çok meşhur burada. Çok e, yukarıda çok kaynağa yakın bir soğuk su olduğu için gerçekten ben alabalık yemeyen bir insanım. Burada alabalık tadı öyle bir oluyor ki yani deniz balığı falan e, yanında e, hiçbir şey kalıyor neredeyse. Öyle bir tadı oluyor. E, burada çok güzel hani yazlıklar. Yani biz zaten şu anda yani Yeleme'nin biraz daha yukarı kısmındayız. E, ama gün geçtikçe bakın görüyorsunuz ilerlerde hep e, villalar, yazlıklar yapılmaya başlandı. E, serin, güzel, Antalya'ya mesafesi çok uzak olmayan, e, yani yaklaşık olarak şöyle göstereyim. Mesela bakın arsaya geldiniz. Buradan e, şöyle e, göstereyim size. Mesela mesela direkt olarak şöyle harita haritalardan mesela e, burada kayıtlıysa veya kay-, şey değilse evinizin olduğu yeri mesela işaretleyelim. Tamam mı? Buradan buradan e,
Güneybatı yönünde ilerleyin.
evet,
Ardından hafif sağa yönelin.
seksen dokuz kilometre, bir buçuk saatlik bir mesafe. Yol çok güzel. Kokteyl yolu. Kokteylden sonra içeriye doğru sapıyorsunuz. Ee, yani buraları tavsiye ederim. Gelişmekte olan, gittikçe yazlıkların yapıldığı bir bölge. Ee, o yüzden size tavsiye edeceğim yerlerden birisidir. Varsak Yaylası. İnsanlar iyidir, samimidir. Dışarıda yani geçerken bile, şu amcam bile şimdi yani korona yasağı olmasına rağmen gelin diyor, çay içelim diyor. Ee, ya kendi arsası değil yani onu söyleyeyim. Ee, kardeşinin arsası mesela. Ama buradaki insanlar sıcak, samimi. Bunu söyleyeyim. Evet, yayınımız burada sona ermiştir. Herkese koronanın bittiği günlerde buluşmak üzere.
Köyün, köyün haritasını mı çiziyorsun?
Kazın biri burada.